Önce şu köşeye asıyoruz. Arkasını ben. Yaşat projesi 2017 yılı 18 Ocak'ta başladı Sayın Kaymakamım. 205 sınıf, 13 Z kütüphane, 12 tasarım beceri atölyesi, 3 müzik sınıfı, 14 bu tip laboratuvar, 5 akıl zeka oyunları sınıfı, 5 özel eğitim sınıfı, 2 alt bodrum kat spor salonu, 4 seminer salonu, 1 müdür odası, 2 rehberlik servisi. Bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı donattığı sınıfta 654, toplam 920. sınıfımızı donatmış olduk.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Emeğinize sağlık.
İlk burada başlamıştık yani.
Katkısı olanlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Yaşar Bey önceden de katkı vermişti, sağ olsun.
Yani ilk burada başlamıştık zaten.
Yaşar Bey sağ olsun, her zaman eğitime, camiaya destek, öğrencilerimize kıyafetine yardımcı oluyor her zaman.
Öyle evet, sağ olsun, eksik olmasın.
Şimdi de böyle ismini buraya yazdık. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Aileye teşekkür ediyoruz.
Yaşıyoruz üst katı. Üst katında yaşıyoruz.
İnşallah örnek olur. Bu iş devam eder. Çok teşekkür ediyoruz.
Siz de buyurun.
Öğrencilerimize, okulumuza, eğitimimize hayırlı olmasını diliyoruz.
Siz de buyurun Sayın.
Teşekkür ederiz. Sayın Kaymakamım teşekkür ediyoruz. Biz de burada olmaktan mutluyuz. Çerkezköy ilçemiz hayırseverleriyle bu anlamda çok sayıda okulumuzun yapıldığı ama beraberinde ilçe müdürümüzün de ifade ettiği gibi aynı zamanda sınıflarımızın da yine hayırseverlerimizin desteğiyle donatıldığı bir ilçemiz. Bugün de yine hayırseverlerimizin desteğiyle yapılan laboratuvarlarımızın, atölyelerimizin bu kapsamda inşallah açılışları yapılıyor. Ben ilçe müdürümüz nezdinde emeği geçen arkadaşlarımıza, hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Sizlerin de her zaman yanımızda olmanızı bilmek bizi ayrıca mutlu ediyor. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Eğitim ailemize inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Şöyle yanaştıralım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen, katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Ya Allah, bismillah.
Şimdi deneyi şurada yapacağım ama acaba oradan <laughs> ayrılmamız gerekecek biraz. Şimdi gençler, daha öncesinden tepkime hızlarında katalizörün tepkimeyi hızlandırdığını öğrenmiştik sizlerle birlikte. Şimdi hidrojen peroksitin bozulma tepkimesi var. Bunun katalizör katıldığında daha hızlı gerçekleştiğini görelim. Eğer katalizör katmazsak bu tepkimenin gerçekleşmesi çok uzun sürüyor, yıllar sürüyor. Ama biraz katalizör ekleyince bu tepkime çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi bir miktar hidrojen peroksit alıyorum.
Hocam duvarda bir fotoğraf var biliyorsun değil mi? Bak orada.
Abi, <laughs> vallahi şimdi gördüm. Şimdi çıkan oksijen gazını görebilmek için de bir miktar bildiğiniz sabun koyacağım. Çıkan gazı köpük olarak görebilmek için bunu yapıyoruz. Bu şekilde bir miktar koyduk. Şimdi içerisinde hidrojen peroksit ve karışık olarak sabun bulunuyor. Çıkan oksijen gazını gözlemlemek için şimdi aslında tepkime gerçekleşiyor ama biz görmüyoruz. Çok yavaş gerçekleşiyor. Bu yüzden biraz katalizör koyacağım. Katalizör içinde potasyum iyodür, tahtada yazılan yani KI bileşiğini koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tek katalizör katıldığı zaman tepkimeler hızlanıyor. Şimdi bunu çözelti olarak hazırlamam lazım. O yüzden böyle birazcık su katıyorum. Güzelce çözüyorum. Tabii tepkime sonucunda açığa çıkan madde çok biraz sıcak olacağı için bu tepkiyi uzaktan yapmamız lazım. Yakından yapmamamız gerekiyor. Bu yüzden bir deney mandalını kullanacağım. Şu şekilde. Ben bir arkadaşa bir şey vermiştim. Metal çubuk. Ha. Şöyle ben uzaktan yapacağım için bunu böyle sarıyorum. Yalnız bu deneyde açığa çıkan köpükler birazcık ne olacağı belli olmayacağı için biraz ortada yapmam lazım. Yani yerde şurada.
Müdürüm çekilip patlayabilir.
Evet. Ya da açılmanızı rica edeceğim. Şimdi tepkimin hızlıca gerçekleştiğini,
Dibimize gireceğiz evde.
En güvenli yer hocamın arkasına.
oksijen gazının çok hızlı çıktığını görüyoruz. Oksijen gazının çıkışında köpük olarak sizlerle beraber izleyeceğiz.
Dibimize gireceğiz.
Şöyle katalizör ekliyorum şu an arkadaşlar. Katalizörümü ekledim. Evet, çıkan gazı köpük olarak gördük. Tepkimenin daha hızlı gerçekleştiğini böylece gözlemlemiş olduk arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Özellikle emniyetli bir deney için. <laughs> Hayırlı olsun de sizlere de, hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
İnşallah herkese örnek olsun. Elinize, emeğinize sağlık. Katkısı olanların hepsine teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah. Hayırlı olsun.
Hanımefendiye veriyoruz.
Patronun kim olduğu belli olsun.